Evet, merhaba, selamlar. Şimdi şöyle bir şey var. Sistemle alakalı çok böyle bir şeyler duyduk. İşte kimi bunun sistemin kurbanı olmadığını düşünür. Farklı seviyedekiler işte sistemi kendi için kullanır. Çok böyle düşünmek istemeyen, kendi adalarını didiklemeyen insanlar. Çünkü herkesin hayatı kendine, herkesin imtihanı çok ayrı bir dünya. Bunu biliyorum, bunu kabul ediyorum. O yüzden onlara da bir şey söylediğim yok kesinlikle. Sadece şunu biliyorum. Sistemin tanımını bilmemiz gerekiyor ve bu benim üzerinde işte biraz düşündüğüm bir cümle oldu. Hatta bununla alakalı kısa bir yazı yazmıştım. Ses kaydı bırakmıştım sosyal medyada. O da şu. Dünya sebeplere bakıyor, sonuçlar için konuşuyor. Yani dünya sebeplere bakıyor, sonuçlar için konuşuyorlar. Çok güzel bir cümle benim için. Fazla da uzatmayayım. Bunu bir düşünün yani. Bunu bir not alın ve emin olun bizim aslımızdan uzaklaşmamızın sebebi yazıdan yoksunluğumuz. Yani ne namazı terk etme, ne işte haramlara bulaşma, ne başka bir şey. Yani kendimizi çözen bir sistemi ilkin oluşturmamız için, kendimizde bir sistem oluşturmamız için ilkin belli tanımları bilmemiz lazım. Tıpkı geometri ve matematiğin sadece tanımlardan oluştuğunu ve tanımlara göre hareket ettiğini bilen bütün o uzmanlar tanımı üzerine düşmeli. Bir de ikincisi yazı yazmalı. Unutmayın, dil o kadar önemli bir şey ki yazı bunun içine dahil olursa, yazı dili geliştirilirse çok güzel ayrı imkanlar açabilir. Bunun için de bir örnek vereceğim, tarihi örnek. Ama şunu söylemek istiyorum ondan önce. Yazı zihnimizi karşımıza aldığımız bir eylemdir. Bunu unutmayın. Zihnini karşına almak isteyen, yani kendine ters bakış kazandırmak isteyen birisi kesinlikle yazıyı uygulamalı, kalem kağıdı dost bilmeli, o kadar. Ve ikinci anlatacağım tarihi örnek de Osmanlı'ya dikkat ettiğiniz zaman Selçuklu'dan gelen mirası aslında politik bir zeminde, politik yani dini bir zamanlar politik kullanıp sonrasında bunu gerçekten bir vazife haline getirmiş bir hali yaşarken kendine ait bir dil geliştirdi ve bunu Osmanlıca denildi. Yani yazının kuvvetine bakın. Bütün farklı bakış açılarını toplayan bir şekilde. Yani o yüzden bizler de kendimize sistem kurmaya çalışırken yazı hayatımızın bir yerinde olmalı. Ya düşüncelerimizi, duygularımızı ifade etmek için ya da fikir dünyamızı ifade etmek için. O kadar. Görüşürüz.